Bu Somali'de Somali'den e, Somali'deki çocukların hafızlık yaptığı araç gereç. Bunlar hafızlık yapıyorlar ve bu tahtaya hocalar yazıyor kömürle. O gün ezberliyorlar. Sildikten sonra, ezberi, ezbere verdikten sonra hocalar tekrar siliyor, tekrar yazıyorlar ve kömürle yazıp suyla siliyorlar. Bu şekilde hafızlık yapıyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz musaf o arkadaşların elinde mevcut olmadığından dolayı. Onun için şu elimizdeki musafın kıymetini bilmek durumundayız arkadaşlar. Tamam mı? Bu musafın, bu iki kapak arasındaki kitabın kıymetini biliniz, ona göre hareket ediniz. Buyurun. Anladım.
Evet. Bu yazı Ayetel Kürsü Somali'den geldi. Türkiye Diyanet Vakfı'nda çalışan bir abimiz getirdi. Hafızlarımıza da göstermiş olduk.
Bu da arabası.
Allah razı olsun Emre Hocam.